Her şeye gücünün yeteceğini sanıyorsun değil mi? Ama yanılıyorsun. Eğer annemi sen gönderdiysen her şey biter. Annemin neden gittiğini biliyorum. Ya bunu nasıl yaparsın ya? Sen kim olduğunu sanıyorsun? Ne hakla?
Neyi? Neden bahsettiğini anlamıyorum.
Annemi diyorum nasıl gönderirsin? Sen kimsin ya? Kimsin sen? Annem o benim. Bu nasıl bir zalimlik ya? Senin hiç mi vicdanın yok? Hiç mi merhametin yok?
Tamam, bir sakin ol. Önce otur, konuşalım.
Bırak kolumu.
Anneni ben göndermedim.
Artık senin yüzünü bile görmek istemiyorum. Ya bu kadar zalim, bu kadar vicdansız bir insanın yanında olmak istemiyorum.
Neden anlamıyorsun? Anneni ben göndermedim. Dur, ne yapıyorsun? Dur! Kaçarsan her şey daha da zor olur, dur!
İnanmıyorum sana. İnanmıyorum. Ne oldu? Niye susuyorsun? Ha söyleyecek hiçbir şeyin yok değil mi? Ya kendinden başkasını umursamayan zalimin zorbanın tekisin sen. Benim hayatımı mahvettin. Şimdi de sıra ailemde mi? İftiraların yetmedi mi? Ya bırak beni. Bırak! Her şey bitti. Anladın mı? Bundan sonra ne anlaşma var ne de sözleşme. Her şey bitti.
Nereye gidiyorsun?
Eşyalarımı toplamaya. Artık senin yalanlarına ortak olmayacağım. Sözleşmeyi sen bozdun Ömer Kervancıoğlu.
Bu şekilde hiçbir yere gidemezsin. Önce otur, konuşalım.
Ya konuşacak ne kaldı ya? Ne var konuşacak? Senin yüzünü tek bir saniye dahi görmek istemiyorum. Çekil.
Efendim?
Ömer Bey, dün Ayşe Hanım hastanedeydi.
Neden, bir şey mi oldu?
Evet, maalesef yine fenalaşmış. Birkaç tahlil yaptım. Bugün yine hastanedeydi.
Durumu nasıl peki, iyi mi?
Stabil, bir değişiklik yok.
Siz bir şey söylemediniz ama değil mi?
Hayır, söylemedim ama sizin bilmenizde fayda var. Strese girdikçe günlük hayatını sürdürmekte zorlanacaktır. Daha önce de söylediğim gibi stresten, heyecandan günlük hayatta uzak durması lazım.
Biliyorum.
Artık senin yalanlarına ortak olmayacağım. Sözleşmeyi sen bozdun Ömer Kervancıoğlu.
Ayşe. Gitmesine engel olmalıyım.